Şehir dışından kırsal mahallelere mevsimlik işçi olarak çalışmaya gelen ailelerin barınma ihtiyacını karşılamak amacıyla hayata geçirilen Tarım Anneleri Evleniyor projesinde konutlar düzenlenen törenle teslim edildi. Talas Belediyesi'nin Orta Anadolu Kalkınma Ajansı ile birlikte yürüttüğü 2 milyon 500 bin liralık konteyner kentte içerisinde buzdolabı, setüstü ocak, tuvalet ve duş bulunan 30 yaşam konteyneri yer alıyor. Projede ayrıca ortak kullanımda olan bir çamaşır konteynerıyla eğitim konteyneri yer alıyor. Çocuklar için de 2 adet çocuk oyun grubu bulunuyor.
Anahtarını. Hayırlı olsun. Peki, tebrik ederim.
Soğuk ve yağışlı bir havada gerçekleştirilen törende konuşan Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın, tarım işçilerinin barınma standartlarındaki iyileştirmeye dikkat çekti.
Ama şükürler olsun ki insana değer vermek adına burada böyle bir faaliyetin yapılmış olması hakikaten onurlandırıyor, gururlandırıyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir neferi olmak bizim için son derece gurur verici.